In it, oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me 'cause I like gold. They told me I'm the best, and I told them I know. 'Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah.
S A S A. Sen anlat abi, bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Tek kayn oynayıp roaming.
Oh yeah man. Biraz sesini açalım. Full roaming mi artık yok full artı full roaming mi? Peki. O önemli.
Evet.
Ne evet abi. Arkadaşlar kayn support olur mu? Bununla ilgili Zegabon abim yıllar önce bir video çekmişti abi otofil gelince. Ama biz otofil yapmadan direkt yapıyoruz abi. Bizim farkımız bu mu?
Hasta canım diyor.
You're a sick man Arthur Morgan. Bu arada RDR hiç oynamadım. İsterseniz oynayabilirsiniz.
TDR biliyor.
Bak RDR harbi bir iki yıl sonra gelebilir ya. Unutayım biraz. Walking Dead'i unuttum. Bak harbi birazcık şey olsam yani tayfa olsa abi. Walking Dead oynamak istiyorum da tekrardan. Hiç kimse yok ki şimdi. Öyle de zevkli olmaz ki ya. Yorumlarda adam diyecek mesela abi seçeceğin seçeneğin amına koyayım yazın. <laughs> Güzel olurdu yani. Abi Kayn Support'ta 3 oluyoruz ve lane'den gidiyoruz. Şöyle kardeşimize yardım edelim. Alzheimer diye bir kardeşimizle oynuyoruz. Hastalığı varmış.
Kesin.
Ben de çok. Bakın Kayn Support oynarken minyonlara çalmıyorsunuz. Çünkü ben supportum abi. Bakın destek. Yani yardım. İyi niyet. Skill yemiyorum farkındaysanız. O derece iyi bir supportum. Ne oluyor? Güzel abi çok iyisin. Ne oluyor? Görüş istiyor. Nasıl bir görüş istiyorsun? Her lane'i tut diyorsun. Kardeşim ben support main değilim yani. Hayır hayır sövme. Ha tamam. Bir an sövecektim. Lan vursana minyonlara. Oğlum adamlar ben oyundayım da bana hiç skill atmıyor anlamadım. Ben aa, attı lan. Anladılar abi olduğumu. Abi senden gelmesini bekliyordum kardeşim ya. 3 olunca girer miyiz de o nasıl sekenzi?
Allah'ım.
Sanki cennet bura. Allah'ım sanki cennet bura. Takım gayet iyi galiba.
Nasıl ya? İstediğimi yapamadım. Hadi Ezreal vur oğlum biraz. Yük aldık abi. Hiç öyle düşünmeyin. <laughs> Hiç öyle kötü düşünmeyin. Ama Ezreal'ı galiba lane'de yalnız bırakacağız ya. Bunu hak etti. <laughs> Bu arada bakın. Sakın bunu denemeyin. Yani profesyonel olduğum için. Asıtır fası da asıtır fası da asıtır fası. Yone ne yapıyor? Yone'ye bir yardıma gidebiliriz. Helal Ezreal, çok iyisin kınık. Beni de alamaz ya. Oğlum bu Katarina oh my god what the fuck'mış da. <laughs> Biz de Aquablade'iz yani gençler. O adamın lane'ini de bok gibi bıraktık. Ama hiç sıkıntı yok. Ya şu support'u şu elo'da atabilecek adam var mı yani şu kadar yüksek bir elo'da? Gel gel gel. Gel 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 gel. Hadi kanka. Çok iyisin. Ölmeyeyim ya. <gasps> Abi Ezreal come on. Daha ne yapayım ya? Beyler birazcık harita takip ya. Sana gelirsem yok ya, Ezreal'a gideyim. Benim acil dönüşmem lazım. Gölge olup bütün map'i turlayacağım ya. Uy bak gördünüz mü? Az önce attım gank sayesinde. Bunların hepsi oldu. Kill'i kendim aldım ama yani. Her şey onun sayesinde.
Allah'ım ya, iğrenç bir karakter.
Attım ikisine de slow'a. Hadi oğlum. Tak aldım bu kill'i. Ezreal niye soru işareti atıyorsun kanka ya? Bak minyonları salıyorum abi. Oğlum mouse'a ne oluyor ya? What the... Mouse'un pili bitiyor galiba ama ya. Bu yoktu abi. <laughs> Senaryoda bu yoktu.
Totem atsana. Sana diyor galiba.
Yo, bana demiyor. Bana niye desin lan?
Yani totem at da temizleyelim abi.
Yes be, bana kaldı o da. <laughs> Çok iyi bir insanı. Oğlum adam. Ha, o anlamda diyorsun. Yok kardeşim, düşünmüyorum da öldüm ya. Pil var mı ya bizde? Abi pil çok uzaktı, şimdi hatırladım. Aslında yakın da. <laughs> Gir gidemem abi. Ne oluyor? Böyle küfürler hoş değil bence.
Oo.
<laughs> Tamam.
Şu roaming support geçeyim dene ya.
Abi dönüşünce ama yani şimdi bra.
Dönüşmek için paso koşup <laughs> ölme taktiği yok mu? Eskiden öyle yapardım.
Yaşlandık. Ona ölme lan. Ona gidip ben de öldüm mü? Yapma be. Kil köpeği katasını atlaman lazımdı ya. Çok geç atladı. Sıkıntı yok abi, bunlar olur. Bak adam bana öldü. Neden? Çünkü videodayız abi. <laughs> Mal gibi niye böyle bir şey yaptın? Böyle adamı maymun ederler kaynı. Kınık. Luz alacan. Çok konuşma. Bu kadar taşır mı? Sen benim yarrağımı yerdin. Ne diyor işte ya? Of. Ne kadar saygısız herifler var dünyada ya. Ne oluyor lan? Geldi saygısız köpek. Kaçtı saygısız köpek. O bana tutmadı bu arada. Hadi oynayalım. Gir artık yöne, bir şey yap. Çok iyi karahasat aldım ya. Bu arada o flash her türlü word. 3 karahasat aldım bir flash'ta galiba. Ne şerefsiz bir adamsın lan sen. Attı skill'e bak ya.
Viego nerede biliyor musun?
Bilmiyorum. Mid'den bir XP işi alacağım. Çok fazla minyon var. 5 level oldum. Adam farkında bile değil bunun.
Oğlum, dönüş artık.
Abi bir dakika ya. Oğlum o kadar da dövüştük aslında anlamıyorum. 7 karahasatım var. Dönüşmem lazım. Sana geleyim. TP var mı?
<laughs>
Oo. Bizim ölmez.
Yok.
Hadi çok iyisin. Ast, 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 ast. Seni bekliyorum, hadi gel.
Kapı çalacak, kapı çalmadan önce.
Ast, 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 ast. Ast soru işareti ya. Ast. Nerede la bu adam?
Gitmiş olamaz yani.
Oh shit.
Aha.
We need help here bro. Tamam, W'sunu da kullandı. Narat E'ni. E'mi bekletiyorum. Abi Darkin geldi ya.
Geldi.
Nara vurdum abi en son, ben anlamadım. Abi sen Kayn'ın en iyisi değil misin? Nasıl bilmiyorsun bunları? Kes. Geldim.
Sen gelip kesersen orada galiba mental olarak biraz
İki tutuştur attık. Ama yine ölmedi ya. İki tutuştur galiba iş yapmıyor ya. Bu iki şifa muhabbetine dönüyor. Bu arada iki şifa dünyanın en OP şeyidir. O, olayı bilenler mi? Ne yapıyor oğlum bu adam? Adam hiç bana laf etmiyor lan. Ezreal adamsın ya. Allah. Hiçbir şey demiyor abi adam, anlamadım. Böyle de olmaz yani. Normal abi. Adamın sövmesi lazımdı. Gay bariyer. Beyler karşınızda kim? <laughs> Egoist misiniz? Yak. Geldim.
Sence?
Oğlum bir de ben kes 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 burayı. T'ye. Sıkıntı yok. Çünkü ben Aquablade'im. Rakipleri korkutabilirsiniz böyle yazarak bu arada. Zorda kalınca böyle yazın yani. Hayır. Meczupsun. Meczupsun ne demek abi? Türkçem o kadar iyi değil. Ne demek abi meczupsun?
Yitirmiş deli sapık.
Sen de mi bilmiyordun? 2v1 dive atıp TD'den verince şuna bir haddini bildirelim. Yersin öyle slow'u. Slow'u yedikten sonra da neyse. Onu söyleyemiyoruz. Hadi kata atla kanka. Gerçekten öldüm mü ya?
Demin flash attı mı Sarper?
Bunun menzili neye göre geliyor ya? Ben anlamıyorum gerçekten.
Sarper buraya mı flash atmış mıydı?
Kimden bahsediyoruz? Krals. Galiba her şeyini attı yani. Bu arada çok öldük ya. Onu fark ettim şimdi. Ama sıkıntı yok. Her şey senin o onu diyorsun.
Oğlum.
Kanka ya. Kimin tipsizi? Tipimi görmedim bile amına koyayım lan. <laughs> Tipim yok bile abi. Çok yakışıklıyım. 1.90 sarışın. Oy ah be önem be. <laughs> Ne oluyor lan, bütün tuşlara bastım. Tipsiz ama. Geliyorum abi, ölmeyin. Ne olur ben siz alma. Çaldım çaldım. Ya. Tak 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 tak. Abone ol. Belki bir şey öğrenirsin. Ulan, oğlum klavye ne oluyor? Öğrenirsin. Çok iyi W.
Eskiden şey vardı ya, abone olanın 197 hesaptan abone olurum vardı. Ona ne oldu acaba ya? Kestim mi Yonem? Yonem işte ya. Geldik abi ona da. <laughs> Abi çok iyi kayn support ya. Şimdi fırsat mı alsak ya fırsat? İyi gidiyor. Alp burada mısın? Niye konuşuyorsun hiç?
Kral kestiniz mi adamı?
Beyler sesiniz çıkmıyor. Evet kestik. Çıkmıyor. Ne oldu kınık? O yakala o katayı.
Bak.
Alp kaçtım ya galiba. Bunu öldürsem video biter. Support olduğum için takıma ihtiyacım oluyor. İyi olsam da.
Aynen Eda
Mid kulesini gerçekten saldı mı ya bu adam? Gelse tutardık mid kulesini. Dangoloz.
Bak.
Sıkıntı sal ya. Ezreal ölme. Ezreal öldürtme. Oy, Aquablade. <laughs> Nerede?
Burada.
Gördüm. Gel gel gel. Geldim ona gir. Oğlum direkt bana şerefsizliğine ben olsam R atardım lan. Ben gaza basıyorum.
Da çok güçlü.
Ve <laughs> Kınık sesin çıkmıyor. Kim YouTuber'e? Ee, <laughs> Neden Bronz Elo'da oynuyorsun? Elon mu? Elon mu? Elon mu? <laughs> Elon mu? <laughs> Nasıl abi şimdi bunu kestik mi? Kesme burayı, burayı kes. Ben yom alacağım ya. Kınık abone ol. Bir daha gir gelmem. Tamam anladı ama harbiden böyle. Ya 6-6'ydık bir anda düzeliyor işte ya. Support kayn böyle. Oynayabilirsiniz. Takım arkadaşlarınız ananıza söverse mute'layın. Gereksiz yani. Gerek var mı öyle hareketler arkadaşım?
Ya.
Heh. Normalde üçüncü item Sergalidin e, Seryadilidin Seryal neydi lan o? Serindan'ın garazi işte onu alırdım ama
Bu ne lan?
yandan geçerken. Oğlum Ezreal'ı öldürtüyordu lan. Kataya kataya go. As as as. <laughs> Abi ya kitle toksik oluşacak ya galiba.
Öyle deme. Ama ben de seninle ölmeye geldim.
Hayır öldüm.
Tamam, biz de ölmeye geldik.
Olama. Kayn Bronze Era'da artistlik yapma. Kardeşim hepsi kapatsana. Kapat. Ne alaka abi, Bronze Era'da artistlik yapma.
Değil bu arada ya. Gold.
Bronze Era değil Demir Era'dayız. Boş yapıyorlar da. <laughs> Harbi Gold Era mı?
Gollar var sette.
Normal hesap plat 1 abi. Road to Diamonds for serisini görmek istiyorsanız ne yapmaları lazım abi? Ne yapmaları lazım söyle.
Like, yorum, abone ol,
Ama yani abone sadece ana hesaptan mı yoksa?
abone.
<laughs> 190 hesaptan abone olmaları lazım. Tarayıcı hala almadın senin gibi YouTuber'ın amık diyenler var, onları banlayın abi. Abi hayır! Hayır! Aptal XD. Yat oğlum. İşte bu kadar yani, yok yani. Ayıp ya. Gerçekten ya böyle mi çıkmak istiyorsunuz? Ayıp. Saygısızlık işte abi ya. Diego baba ya. Uy, o ne? I miss fan mi? Fin. Geldim abi. Orası benim. Öldüm mü ya? Kabul edilir mi ya? <laughs> Link at da spamlının videonun terbiyesizlikten brom toksik community'yi göster LoL'deki aferin o e. Kınık sen hafif içerlemiş gibisin. Geldim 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 seni gördüm. Koştum.
Ben keserim bunu bir
Kataya dön, kataya dön. Oğlum onu kestim, ben öldüm be.
Oho! Tek attım, tek attım. Kanka ne oldu? Tek yedin sanki. <laughs> Kanki. İlk film brom herhalde. İlk film brom herhalde. Hain pusu. Bak fark ettiyseniz Jhin hiçbir şey yazmıyor. O yüzden Jhin'e hiç tek atmıyoruz ama gidip atmanın vakti geldi. Tamam sensin brom da. E brom. <laughs> Neydi ne? Bolicim el alem yarra ile gerdekten çok. <laughs> Ne diyor oğlum adam ya? Oğlum ne anlatıyor? Bunlarda çok enteresan kelimeler var galiba Türk Dili Edebiyatı falan bir şey. Fark ettin mi? Lan seni izleyenlerin kafasını sikeyim. Ne diyor abi ya? Ben de senin ananı. <laughs> Hey. Adam artık, kata artık sallıyor.
Ya burada niye?
Gel.
Bekle. Gel takım.
Oğlum şunu gördüm bir an bu ne amına koyayım, bunu nasıl aldın diyecektim. Mer hariç 3 leş VP aynen kınık.
Burada bekle.
<laughs> 0 0 0 0 0 0 0 saniyede tek yaptın. 0 0. Atla atla atla. Nereden biliyor abi ya? Amık evladı beleşkil aldı mabadı kalktı oç. <laughs> Haklısın bro. Yazana kadar bir 8 oldu. <laughs> Ama bu bayağı iyiydi. Kim o ölen? Geldim kardeşim. Oha! Abi onu sal. Abi sana dönüştü hayır. Ya stun yedim. Oo! <laughs> Oy. Viego kınık sen iyisin de takım bir tik zayıf kaldı. Sen iyisin bro. Brom sen neden içerledin? Onu bir söylesene.
Mesela şahsen ben kendimi karşıda görsem FF veririm direkt. Full itemle bitirdik. 4 tane leşe ancak bu kadar GGVP.
Mel de etkilenirdi.
Şu chat'i şey yapayım ya. Mel bile. <laughs> Oğlum Mel'in ne suçu vardı ya? Hani az önce yok Mel Brom'du.
Cine tek atsana.
Harbiden mi? Sarmıyor ki ya. Brom ne yapıyorsun? <laughs> Ha, kudurdu lan. Abi ya duvar çok uzak kaldı ya.
Bitireyim mi?
Bitir bitir. Ne oluyor oğlum?
Oo.